Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? İnsanların davranışlarını, zihinsel süreçlerini ve onların altında yatan sebepleri sorgulayan bilim dalı insan psikolojisidir. Evet, bakın burada psikolojiden bahsediyor. Her insan çevresinde gerçekleşen olaylara farklı tepkiler verir. İnsan psikolojisinden bahsetmişti birinci cümlede. İkinci cümlede de her insanın çevresindeki gerçekleşen olaylara farklı tepkiler verdiğinden bahsetti devamı niteliğinde. Şartlar aynı olsa da ortaya koyulan fiziksel ve ruhsal tepkinin farklı olmasını belirleyen etken ise kişinin psikolojisidir. Evet, yani her insan olaylara karşı farklı tepkiler verir dedi. E, şartlar aynı olsa da e, ortaya koyulan fiziksel ve ruhsal tepkinin farklı olmasını belirleyen etkenin kişinin psikolojisiyle ilgili olduğu söylendi. Yani devamı niteliğinde. Psikolojik olarak sağlıklı olmayan insanlara karşı anlayışlı davranılmalı ve psikiyatrik tedavi almaları noktasında bu kişiler desteklenmelidir. Şimdi burada insan davranışlarının aynı ortamda farklı olmasının e, kişinin psikolojisiyle ilgili olduğu birinci, ikinci ve üçüncü cümlede anlatılırken dördüncü cümleye geldiğimizde psikolojik olarak sağlıklı olmayan insanlara karşı anlayışlı davranılması gerektiğini ve onlara destek olunması gerektiği anlatılmış. O halde düşüncenin akışı dördüncü cümleyle bozulmuştur arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir.